Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Erzincan'ın Handeresi yaylasına geldim arkadaşlar. Burada bir arkadaşımız var, onu görmeye geldik. Sizlere de bir video paylaşmak istedim. Muhteşem bir manzarası var. Yaylaya çıkıyorlar, burada hayvanlar var. Şimdi hepsini göstereceğim size. Şöyle Erzincan'da gördüğünüz gibi aşağıda. Burada da bir atı var, eşeği var. Burada bir sürü köpekler var. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Şu anda yeni indim arabada. Ben de köpeklerini merak ediyorum açıkçası. Hatta şurada yavrular da var arkadaşlar. Onlara da bakalım. Muhteşem bir ortam.
Yiğit gel.
Bir tane dişi de burada var arkadaşlar. Kızım bayağı da boylu bir dişi. Aferin kızım. Aferin.
Yiğit gel.
Beni kokluyor. Yabancı koku aldığı için. Bunlar koruyor burada kurtlar arkadaşlar. Bayağı da boylu, sallı. Gel kızım gel. Bunun yavruları da var arkadaşlar. Birazdan onun yanına da geçeceğim. Ama maşallah bayağı boylu, sallı bir dişi. Kızım. Koyunların sağım saati arkadaşlar. Şu anda sağım yapılıyor burada da. Bir sürü köpek var burada. Sayamadım ama şimdi tek tek hepsinin yanına gitmeye çalışacağım. Ve bu dişi çok güzel bir kangal. Kafa yapısı, alın yapısı, her şeyiyle güzel bir dişi. Böyle yakından paylaşmak istedim sizlerle. Aferin kızım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı da boylu bir dişi. Gel. Aferin kızım. Şu yukarıda da varlar köpekler.
Yiğit gel.
<coughs> Burası yayla arkadaşlar. Yazları 8. 9. aya kadar çıkıyorlar buraya. Yatak yapıyorlar. Yani yatak dediğimiz eskiden zaten herkes yapardı. Geceleri koyunları genelde oturuyorlar. Gündüzleri sıcak olduğu için çok fazla otlayamıyor ama geceleri serin olduğu için daha iyi otluyor. Burada da sürekli yatak var. Eskiden biz de yatağa giderdik arkadaşlar. Ama son bu 10 senedir falan çıkmıyoruz. Bizim köyümüz daha uzak. Burası Erzincan'a çok yakın. Handere köyü. Handere'nin yaylaları. Şurada da bir köpek var.
Burada her şey doğal arkadaşlar. Şurada da güzel bir köpek var. Sanırım o da dişi. Şimdi yabancı olduğum için saldırma riskleri de var. Ama yine de yaklaşacağım. Gel. Küçük küçük küçük. Oğlum. Oğlum. Bir tane de burada yatıyor. Burada başka bir ağız. Evet, bu da dişiymiş. Gel kızım gel. Maşallah bu dişi de bayağı kalın cüsseli bir dişi. Kızım. Sanırım gebe arkadaşlar bu dişi. Karnı falan bayağı şişmiş. Kızım. Evet arkadaşlar, şurada yatan köpek dikkatimi çekti. Şimdi onu sordum arkadaşıma. Birkaç gün önce gece kurtlarla mücadeleye girmiş. Yara da almış herhalde, ayağında da yara varmış. Oğlum. Oğlum. Biraz adama da ters. Oğlum. Ayağında bir sorun varmış galiba. Daha genç de bir köpek. 14-15 aylık bir yaşını falan yeni geçmiş. Oluyor. Oluyor. Evet, ön ayağında falan yara var. Küçük. Şu anda onların işleri var. Sağım yapıyorlar. Ben tek başıma böyle dolaşıyorum. Yanımda olmadığı için biraz da korkuyorum açıkçası. Adamcılmış, ben de tanımıyor. Oğlum. Maşallah güzel köpek ama dediğim gibi yaralı şu anda. Kalkamıyormuş, biraz zorlanıyormuş kalkmakta. İnşallah yakın zamanda toparlar. Ayağında yara var. Arka tarafında da var mı bilmiyorum. Yattığı için göremiyorum. Şimdi diğer köpeklerin yanına doğru geçeceğim. Şurada ileride iki tane yavru var. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Tam karşısı Erzincan merkezi. Yani buradan Erzincan'ı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Muhteşem bir manzarası var. Temiz hava, doğal. Burada da sağıma başlandı şu anda. Şurada iki tane yavru var, onlara bakalım. Şimdi buraya yayla dağ olduğu için köpek sayısı çok fazla. Çünkü burada kurt, ayı falan çok fazla var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafı dağlarla çevrili.
Evet, dediğim gibi gece koyunları gece otlattıkları için köpek sayısı çok fazla ve köpek onlar için çok önemli. Çünkü dedik kurt sayısı fazla. Bunlar da yavru daha, bunlar da yetişiyor. Büyükleriyle öğrene öğrene yetişecekler. Değil mi oğlum? Benim oğlum. Yemiş yok, yemiş yok. Şu yaklaşık 5-6 aylık vardı sanırım. Dur. Şu sanki 1-2 ay daha küçük gibi duruyor. Biraz da çekiniyorlar tabii benden yabancı olduğum için. Oğlum. Özlemişim böyle köy hayatını. Yayla hayatını diyelim daha doğrusu. Köyde gidiyoruz ama böyle yaylaya çıkmıyoruz. Bu bahsettiğim dişi de yüklüymüş arkadaşlar. Yaklaşık bir 10-15 gün içinde doğum yapacakmış. Bayağı kalın. Güzel bir dişi. Bunun da burnunda iz var. Geçen gece o boğuşta bahsettiğim yara alan köpeğin yanındaymış bu. Bu da bir yara almış. Ama görememişler ne olduğunu, gece olduğu için bir şeyi kovalamışlar. Ve ondan sonra yaralı bir şekilde dönmüş. Kanlı bir vaziyette. Ama ne olduğunu bilmiyor. Muhtemelen kurttur. Çünkü burada ıssız bir yer. Başka köpekler nadir olur buralarda. Şurada yavrular görmüştüm de onlara bakacağım. Az önce buralarda dolaşıyordular muhtemelen. Yuvaları falan burada. İnşallah anneleri saldırmaz bize çünkü tanımıyor bizi. Evet, yavrular burada arkadaşlar. Küçük. Minnoş. Bakın arkadaşlar bana havlıyorlar. Ne oldu lan? 2, 4, 6 tane. Aferin benim oğlum, aferin. Az önce ilk başta gösterdiğim dişinin yavruları bunlar arkadaşlar. İki tanesinin kulaklarını kesmişler. Muhtemelen bunlar erkektir. Bakalım şöyle. Evet, bu erkek. Evet, bu da erkeği. Şöyle yakından göstereyim. Kafa yapısı falan. Ağız kalınlığı çok güzel. Maşallah. Harbi güzel yavrular.
Burada yaylada oldukları için süt falan da bol. Daha iyi oluyor yavrular, daha iyi gelişiyor. Çünkü anne bazen yeterli gelmiyor, doyuramıyor. Bakın süt kabları da burada zaten. Şundan veriyorlar muhtemelen. Maşallah elle ayakları, kafa yapıları gerçekten çok güzeller. Babalarını sormadım açıkçası arkadaşlar. Hangisi bilmiyorum. Ama anneleri ilk başta gösterdiğim dişi. Şunun kuyruk sarmasına falan bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin, aferin, aferin. Şöyle yaylayı göstereyim. Zor şartlarda tabii ki bakıyorlar. Çünkü gördüğünüz gibi buralarda ev falan yok. Köy daha aşağıda. Bura yayla. Yazın belli bir bölümünü burada geçiriyorlar. Ondan sonra buraların otları falan azaldığı zaman, soğuk olmaya başladığı zaman ondan sonra köye doğru iniyorlar. Birkaç ayda orada kalıp ondan sonra 10. ayda, 11. ayda Erzincan merkeze iniyorlar. Ama önce ilk çıktıkları yer bu yaylalar. Yani köyün çok uzakları, köyde yaşamış arkadaşlarımız bilir. Köylerin yaylaları vardır. Çadırlarda yaşıyorlar. Koyunlarını sağıp sütünü falan peynir yapıyorlar. Haftanın 2 günü veya 3 günü şehire indiriyorlar. O şekilde değerlendiriyorlar. Çünkü burada elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok. Dolap falan yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şey doğal. Yiyeceklerin çoğunu toprağa gömerek, küçük küçük kuyular eşerek muhafaza ediyorlar ve toprakta gerçekten muhafaza ediyor, bozulmuyor. Etlerini, tavuklarını falan hep yer altında, toprağın altına gömdükleri için. Zaten eskiden de hep böyle yapılırdı. Kimse o zamanlar yani elektrik olmadığı dönemler, dolap falan hiçbir şey olmadığı zamanlar hep öyle yapılırdı. Yani burada şu anda tam bir doğal hayat var arkadaşlar. Şehirden uzak, elektriksiz. Yani her şey organik burada. Muhteşem bir yer. Gerçekten çocukluk yıllarım aklıma geldi. Manzara mükemmel. Tekrar şöyle şehri de göstereyim. Erzincan tam şu karşımız çukur olan yer arkadaşlar. Şehir merkezi. Buradan tepeden bakıyoruz. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Atları, eşekleri, her şeyleri var. Bunlarla yolları bozuk olduğu için odun falan getiremiyorlar derelerden falan. Atlarla, eşeklerle odun getiriyorlar. Şu anda hala bu zaman gelmiş.
Soba yanıyor arkadaşlar burada. Çünkü akşamları gerçekten çok soğuk oluyor burası. Şu anda bile esintide üşümeye başladım açıkçası. Şurada da bir eşekleri daha var. Bayağı da uysal, alışmış, kaçmıyor. Mister. Böyle bir arkadaşımın yanına hem işimiz vardı. Geldim hem de onu ziyaret etmek istedim. Böyle güzel bir manzarayı görünce de hemen sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir yer. Bakın çadırdaki soba borusunu görebilirsiniz. Çünkü akşamları dediğim gibi soba yanıyor burada. Evet, şu da yavruların annesi. Biraz daha yakına geleyim. Dediğim gibi şu anda sağım zaman olduğu için koyunları sağıyorlar. O yüzden biraz yoğun çalışıyorlar. Öyle mi? Gel bakayım. Del, del, del. Buna da çengel takmışlar. Yara almasın diye. Bu orijinal kollikmiş arkadaşlar. Onu sordum. Kuyruğu yok yani. Onlara kollik deriz. Orijinal, kesilmiş falan değil. Anadan doğma öyleymiş. Dişi çok hoşuma gitti tekrar. Böyle yakından göstereceğim size arkadaşlar. Az önceki küçük yavruların annesi. Bayağı büyük, sallı bir dişi. Kızım. Kızım. Aferin kızım benim. Gel bakayım, gel, gel. İlk geldiğimde biraz havladı ama şu an alıştı gibi bir şey yapmıyor değil mi kızım? Şöyle kafa yapısını göstereyim arkadaşlar size. Aferin kızım o benim. Alın çıkıntısı hiç yok. Dümdüz kafası var. Gel kızım gel. Şöyle bir daha. Gözler çekik. Değil mi kızım? Aferin kızım. Kanca dişli. Gel bakayım kızım gel. Gel. Görüyor musunuz arkadaşlar ne biçim çok iri dişleri var kızım. Kafayı yiyor. Bir de yabancı olduğum için ister istemez tersleyebilir her an. Gel kızım. Gel. İçme suları böyle. Göze suyu arkadaşlar. Dağdan çıkan orijinal göze suyu.
Evet, dönüş yoluna geçtik arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Burada başka yaylacılar da var. Demin size gösterdiğim yer şu karşıdaki yerde, çadır görünen yerde. Hemen bir alt tarafında başka yaylacılar var. Bunlar da gördüğünüz gibi koyun sürüleri var. Çadırlar var. Ateşleri yanıyor. Tam dağın dibinde. Muhteşem yer arkadaşlar. Gerçekten böyle bir yerde yaşamayı çok isterdim. İnşallah ömrümüz yeter. Bize de nasip olur böyle bir yerde yaşamak. Yani insan özlüyor. Çocukluğumuz dağlarda, köylerde geçtiği için böyle şeyleri gördüğüm zaman hevesleniyorum açıkçası. Tabii ki çok zor. Yani böyle göründüğü gibi değil. Yani böyle güzel görüntüler var. Güzel, her şey güzel görünüyor ama emin olun çok büyük emeği var. Çok büyük zorlukları var bu işin. Kolay değil yani öyle. Şimdi bu davar sağaldıktan sonra bu koyunlar otlamaya çıkacaklar. Gece otlayacaklar sabaha kadar. Sabah 7-8 gibi tekrar sağıma geliyor. Tekrar sağlıyor. O arada uyuyorlar, yatıyorlar öğle sıcağında. Öğleden sonra tekrar otlamaya çıkıyorlar ve akşam tekrar sağıma geliyorlar. Şurada da bir yavru var arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 aylık veya 6 aylıktır. Gel, gel, gel. Çok. Çok. Bir tane de şurada yatıyor. Şimdi aşağı doğru indikçe geldiğimde birkaç tane daha yaylacı gördüm arkadaşlar. Aşağı doğru indikçe onları tek tek sizlerle paylaşacağım. Onları da çekeceğim. Muhteşem manzaralar sizlerle paylaşacağım sizlerle bugün. Başka bir sürü de var burada. Gördüğünüz gibi eşekle koyunlar otarıyor. Eşekleri var hepsinin. Çünkü çok ihtiyaç var. Bütün eşyalarını, yüklerini eşeklere yüklüyorlar. Burada başka bir yaylacının yeri. Biraz daha aşağısı.
Tamam. Burada değilmiş ama koyunlarda.
Burada çadırlarda kalıyorlar arkadaşlar. Eminim çok güzel köpekleri de vardır. Çünkü böyle sürücüler özellikle kurtçul köpekleri beslerler. Kurda gitmeyen köpeği hayatta beslemezler. Çünkü sürüler gördüğünüz gibi her tarafta sürüler var, kalabalık. O yüzden onlara kurtçul köpekler lazım. Kurda gitmeyen korkak köpekleri kesinlikle beslemezler arkadaşlar.
Yolculuğumuz devam edecek. Abi hayırlı günler, kolay gelsin. Bereketli olsun. Burada bir başka yaylacının arkadaşlar. Dediğim gibi birçok yaylacılar var burada. Aşağı doğru indik. Dönüş yolundayız. Burada son yaylacının yeri ama muhteşem yerler. Bir aksilik olmazsa arkadaşlar bir hafta içinde tekrar bu tarafa gelmeyi düşünüyorum. Güzel bir video daha yapmayı düşünüyorum. Gerçekten muhteşem yerler. Dediğim gibi arkadaşlarımla çok sohbet edemedik. Kötü zamana denk geldik. Koyun sağım zamanına denk geldik. O yüzden fazla sohbet edemedik. Çayımızı falan içtik, hemen kalktık. Onların da işleri güçleri var. Görüyorsunuz çok zor şartlarda bu işi yapıyorlar. İnşallah dediğim gibi birkaç gün içinde tekrar buraya geleceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.